Evet, alın abi. Alın. Sonunda Su elli yedi. Mutlu musunuz? Getirttim oyuna. Gaijin'i bizzat aradım. Dedim ki hemen Su elli yedi getiriyorsun oyuna. Alın beyler, size Su elli yedi getirdim. Bir numaralı favori uçağınız. Neden bilmiyorum ama benim takipçilerimin de yüzde doksanı sevdiği bir uçak. Su elli yedi, Su elli yedi, Su elli yedi gelsin. Su elli yedi F yirmi ikiden daha iyi. O şu zırt pırt. Ee, arkadaşlar bu bir mod. Evet, şakanın yanı sıra bu bir mod. Ee, War Thunder Live sitesinden aşağıya linkini bırakırım modun. Ee, oradan indirebilirsiniz. Bir tane cömert bir arkadaş. F... Lan F yirmi iki diyecektim. Bence gayet de güzel yapmış. Tabii e, kırk G falan çekmesinin dışında. Yavaş yavaş zaten her şeyi deneyeceğim sizlerle. Uçak güzel duruyor. Biraz cilalamışlar, yağlamışlar uçağı. Niye bilmiyorum. Şöyle kokpitini de göstereyim hemen. Kokpit de güzel duruyor. Birebir yapmış bu arada. Bayağı güzel yapmış kim yapmışsa. Çok sevdim. Tek e, gözüme batan olaylarından biri de uçak çok küçük. Bayağı küçük yapmış. Pilot bu kadar büyük değil. Yani gidip araştırırsanız eğer ben bulursam fotoğrafını koyarım. Yani bu bu kadar küçük bir uçak değil. Çok küçük yapmış uçağı. Ama arkadaki şeyi ediyor. Thrust vektörü ediyor. O hoşuma gitti. Bunu kim yapmışsa bayağı güzel yapmış bu arada. Çok sevdim. Tabii dediğim gibi böyle bazen saçma manevralar çekebiliyoruz. Şu an otuz G çektik. Pilot içeride bayram ediyor şu an. Bütün organları falan sıkış, yani allak bullak o çorbaya dönüşmüştür. Flare'leri var. Ya dediğim gibi bunlar e, full modern. Baksanıza flare'leri böyle mi atıyor gerçekten onu da bilmiyorum da yani. Böyle atıyorsa çok saçma yani. Lay lay lom atıyor. Ben hayatımda böyle bir flare sistemi görmedim. Şu hava frenlerini göstereyim. Hava frenleri inanılmaz hoşuma gitti. E, arka kanatlarını şöyle kıstırıyor. Bu bayağı hoşuma gitti. Şu an anlaşılmıyor, çok parlıyor çünkü uçakta. Bakın şöyle bir kere daha oynatayım. Bu bayağı hoşuma gitti. Onun dışında ee, gelin abi size bir uçakları indirelim. Evet, şimdi bir tane wingman'imiz var. Aynen. Kesinlikle tam kanlı, Top Gun'dan özenmemiş bunu hangi arkadaş yapmışsa. Bir tane şeyimiz var. Wingman'imiz var abi. O wingman'i çok sallamayın. Abi şimdi bizim amacımız arkadaşlar bunlarla dogfight'e gireceğiz. Hazır mısınız? otuz tane falan düşman var orada. Bekleyin, F on dördü sıkıştıracağım. Evet, gerçek hayatta Top Gun. <laughs> Evet, normalde ne kadar hızlı biter adlı çalışma. Baksanıza deli gibi manevra yapıyorlar. Niye bilmiyorum. F on dört gel bakayım buraya. Bakın gerçekte Top Gun, Top Gun nasıl bitmeliydi? Ha, bir dakika, füze, füze atmış. Evet, arkadaşını atmış. Da böyle bitmemeliydi Top Gun. Biraz uçağı deneyelim. Uçağın gücünü test edelim mi? Bakalım ne kadar yukarı çıkacağız. Bu sırada yine bir kokpiti gösterelim. Ya kokpit dediğim gibi tam çalışır halde değil çünkü bu adam kopyala yapıştır yapmış kim yapmışsa. Bence tatlı duruyor. E, normalde Su elli yediler zaten F yirmi ikiden daha hızlılar. E, sanırım tek artı yönleri o diyebiliyorum. F yirmi ikilerden daha hızlı kaçabilirler diye motorunu güçlü yapmışlar. Aklıma şu uzaya çıkan F on beş fotoğrafı geldi. Uyduya, uyduya füze atan F on beş. Ne güzelmiş.
Buradan da şey güzel duruyormuş ha beyler. Manzara güzelmiş. Ne kaçı göreceğiz? Deneyelim. Evet, Mach ikiyi gördük. Mach üçü görecek miyiz? Bakalım kaç G çekeceğiz. Hemen deneyelim. kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, elli. Evet. Şu anda pilotun içeride neler yaşadığını tahmin bile etmek istemiyorum. Hop. Oğlum bu nasıl manevra atıyor? Böyle bir manevra. Bakalım şöyle dik indirebilecek miyiz? Dur bakayım. Olmadı. Olmadı. Hızlan. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben oraya inerim ha, biliyor musunuz? O birincisine değil de ikincisine inerim. Aslında birincisine de inerim de. İnemedik. Oğlum bunun sıfır yüzü kaç acaba? Biraz fazla. Ben şöyle tekerleklerimizi açalım. Ben bunu buraya indiririm. Tamam. Tatlı indik, tatlı indik. Herhangi bir evrende şu fotoğrafı göremezsiniz ya. Bir Su elli yedinin Amerikan savaş gemisine inme-, indiğini. İşte paraşütü niye açtı? Evet, sıfır yüzü sıfır binin <laughs> biraz hızlıymış. Gel bakayım buraya. Ya böyle bir manevra yok bu arada. Sakın inanmayın yani, o oyuna böyle gelmez mi? Allah Allah. Neyse patladı. Evet abi, bir kere daha yani doyamadım. Biraz daha oynamak istedim. <laughs> Şu kanat arkadaşımı da aldım. Wingman'imi de aldım. Bakalım şimdi bu sefer onlar düşünsün. Top Gun Maverick nasıl bitmeliydi? Alternatif sonu üretiyorum ben şimdi size. Şimdi siz gelin bakayım buraya. Sen tut abi. Sen de tut. Oğlum siz kendinizi ne sanıyorsunuz lan? Ben bütün gün TikTok editi izleyen bir Rus main'im. Siz ne diyorsunuz? Aynen abi, uçak gerçekte de böyle dönüyor biliyor musunuz? Tut bakayım şunu. Baksana maşallah maşallah. otuz G çektik. Hop manevrayı kes manevrayı. Bana füze mi geliyor? Hop hemen. Hop Top Gun. Sen de gel bakayım buraya. Oğlum dur lan, o F on altı benden daha zeki çıktı. F on altı boşaltma kanka, gel şuraya. Bana biri mi geliyor? Bana sana bir tanesi geliyor. Neyse çok sıkıntı değil. Lan! Abi Maverick kullanıyor F on dördü. Yemin ediyorum Maverick kullanıyor F on dördü. Tamam patladı. Güzel. Sıyırdık. Bak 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 kerataya bak nasıl atıyor. Lan! Lan bizim Wingman gidiyor. Tamam. Aa bizim çocuğu. Oğlum dur lan, o bizim adama gidiyor. Yok. Bana biri bir şey mi attı? Aha gel. Hazır mısınız beyler? Yapamadım. Ya yeter, atma atma lan. Ha, şimdi tut bakayım şunu göreyim.
Allah Allah. Aa. Oğlum size bir şey söyleyeyim mi beyler? Yemin ediyorum top tier'de karşılaştığım çoğu adamdan daha iyi şu an şu bot. Nereye gitti? Aa. Hayatımın hayatımın V S'sini atıyorum bu arada şu an, bekleyin. Yani bir otuz kişiyle V S atıp otuzunu da kazanmışımdır ama sanırım şu F on altıya kaybedeceğim. Ben ona haddini bildireceğim. Biraz bir geriden geleyim. Gel bakayım sen buraya. Oğlum sol motorumuz çalışmıyormuş ki. Ya yeter artık, manevra atma. Füze atmayacağım. Adam akıllı V S atıyoruz biz burada. Biraz daha böyle devam ederse iyi oynamaya V S, füze atacağım ben buna. Tutar mı lan onu? Vallahi tuttu. Oğlum seni yiyeceğim. Seni yiyeceğim. Bay bay. Bakalım kobra yapıyor mu? Bir dakika durun, şunu vurmam lazım. Çok gözüme battı. Bakalım nasıl kobra atacağız. Ne oluyor lan? Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Sadece şeyini çok merak ettim. Sıfır yüzü ne kadar? Kaç saniye? Çünkü anladığım kadarıyla bu arkadaş bayağı bir hızlı. Bayağı. Evet. Tekerlek nerede? Çok istediğim gibi olmadı. Ben buradan kalkarım biliyor musunuz? Tekerleği mi yok? Var. E sıkıntısı ne hocam? İndirebilir miyiz şu uçağı lütfen? Sanırım uçağı indiremeyeceğim. Uçak biraz geniş yani. Yapabileceğim bir şey yok. Şöyle bir şurada güzel güzel indirelim. Tamam. E tamam kanka, hadi burnunu indir aşağı. Şımarma. Orada olmayacak. Biz başka bir yerde deneyelim. Şu köprüde deneyelim. Bu köprüden kalkabilir miyiz? Kalkarız ya. İndiririz biz orayı, indiririz beyler. Tamam, güzel indirdik. Güzel indirdik. Tamam, yavaşla şimdi. Ya lütfen bir aksilik çıkmasın yeter. Bu da hemen paraşüt açıyor. Ne açıyorsun kanka bir dur. Bakalım abi Su elli yedinin sıfır yüzü ne kadarmış. Sadece gaz verme tuşuna basıyorum. Evet. Sıfır yüzü biraz fazla. Evet. Sıfır yüzü değil de sıfır binini mi deneseydim acaba? üç saniye <laughs> falan vardı herhalde. Şu an otuz dört otuz üç G çekiyorum şu an. Yani <laughs> şu an pilot yedi sülalesini falan düşünüyor. Ya dediğim gibi arkadaşlar bu bir mod. Yani mod bu. Bu uçak gerçek hayatta bu kadar da G çekmez, haberiniz olsun. Yani oyunda da bu kadar G çekmeyecek yani. Hemen hava, e, hemen işte Su elli yedi F yirmi ikiyi alacak mı alacak falan havasına girmeyin. Yok öyle bir şey. Şımarmayın. Hemen bir tane kobra atalım. Evet, uçak yine kafayı yedi. Kobra atınca delleniyor herhalde. Otomatik kava uçur atıyor. Bir de biraz alçak uçuş yapalım ya. Bakalım böyle nasılmış.
Şu dağların oraya gidelim de tam Top Gun gibi hissederim kendimizi. Gel abi biraz daha alçak uçuş. Çıtırından bir alçak uçuş yapalım. Bu sefer bir farklılık yapıp daha demin full gerçekçide oynadım. Şimdi bir arcade'de oynayayım. Bakalım nasıl oluyor. Bu sefer bir kokpit içinden kapışalım. Dur, nerede onlar? Heh. Gelin bakayım buraya. Şimdi şu radarı açalım. Ee, dur. Tamam. Kilitleniyoruz abi. Niye kilitlenmedi? Evet, klasik Rus radarları. Çıldırtıyor yine adamı. Şu R yirmi yedi L'leri de seçelim. Yapıştır bakayım ona. Git aslanım benim. Gururlandır beni. Keşke bırakmasaydım şeyi de, kilidi. Neyse. Şunu da şuradan atalım bir tane. Aha, hazır mısınız beyler? Geliyor. Hop hop. Evet, hepsini dodge'ladım. Hepsini dodge'ladım. Top Gun. Biz Top Gun'ız. Oğlum gel lan buraya. Oo, bir dakika, dur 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 dur. Fazla fazla. Oğlum bunlar nerede? Ya bir durun lan. Ya güneş bir dur. Siz hepiniz tutun bakayım. Sen de tut abi. Bam. Bayağı iyiyiz beyler. Bak mesela gelse kullanırım oyunu ha. Güzel uçak. Sen de onu tut bakayım. Ne oldu? Burası biraz kalabalıkmış. Füzelerimiz bitmiş. Sıkıntı yok. Sıkıntı var biraz. Bekleyin. Oğlum ne kadar zormuş lan bunun tareti. Kanka bir saniye vurmayı keser misiniz artık? F on beşle kapışıyorum da. Allah'ım çıldırtacaklar adamı. Yemin ediyorum çıldıracağım birazdan. Bak hala atıyor. Ölüme de atıyor. Ha? Aa bak beni wingman'ime atıyor. Lan wingman'im gitti. Yok gitmemiş. Onu yer mi? Ne oluyor şu an? Hiçbir fikrim yok. Nerede bu? Aa bak wingman'imi kovalıyorlar benim. Tut bakayım şunu. Lan böyle patlattılar mı uçağı? Oğlum korkutuyorsunuz beni. Benim wingman'imi rahat bırakın lan. F on beşe bak, F on beşe. Yerinde dur kanka. Hayatımda bir bot kadar bu kadar aşağılanmadım. Neyse Allah'tan ta- şey tareti kullanmayı bilmiyorlar.
Sen de şunu tut bakayım. Tamam, onların ikisi de düştü abi. Güzel duruyor ha uçak beyler. Yalan yok. Nerede o? Düşen çocuk mu? Yo. Ha düşüyor. İlk biz ona yetişeceğiz. Hazır mısın? Yetişeceğiz biz ona. Takla ata ata düşüyor. Patladı. Easy easy. Evet beyler, bu video bu kadardı. Bence eğlenceli kısa bir video oldu. Bilmiyorum, belki on dakika yine çıkartırım. Her şeyi koymak istiyorum yani, kaçırmayın çünkü çok güzel. Bu modu da kendiniz denebilirsiniz bilgisayarda oynayanlar. E, bu video bu kadardı. E, videoyu beğenip kanala abone olmayı, yorumlarda da başka bunun gibi uçak isterseniz e, belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Durun bir kava uçar atayım. Bunda da niye olmuyor ki? Tamam oldu. Güzel atıyor ha, güzel atıyor. Maşallah maşallah.